İnşallah sesim geliyordur. Zoom üzerinden yapıyorum yayını. Bazen çünkü bir şeyler paylaşmam gerekebiliyor. Şeyden yaptığımda bak yine unuttum diğer Wi-Fi'ye geçmeyi. Dur ben. Ha, yok, tamam. Tamam, okey. Şeyde Turkcell Superbox kullanıyorum. Evde olduğum zaman, Urla'da olduğum zaman genelde şey, yani orada internetle ilgili çok büyük bir sorun yaşamıyorum da şey dışında, İzmir dışında falan olduğumda, şu an İstanbul'dayım, Beylikdüzü'ndeyim. 9 Mayıs'tan beri konar göçer hayatı yaşıyorum. Önce yurt dışı, işte Amerika, Antigua vesaire. Ondan sonra geldik. Birkaç gün sadece Urla'daydım. Ondan sonra Ankara kampı yaptık. Ondan sonra İstanbul. İstanbul'da bazı saha çalışmalarımız oldu. Aktif yeni başlayan arkadaşlarımız vardı. Onların işe doğru bir şekilde aktive olmalarına yardımcı olmak amaçlı yanlarında olmam gerekiyordu. Bakayım şuradan geliyor. Evet, onu da kontrol edeyim de diğer tarafta YouTube yayını var çünkü oraya bağladım. Velhasıl İzmir dışındayım, yani İstanbul'dayım. Umarım yayın iyidir, herhangi bir sorun yoktur. Şimdi bu videonun konusu ya Yavuz Hocam ben yani işte ürünleri kullanmaya başladım. Ürünleri de tavsiye ettim. Ya tavsiye ettim yani bir insan yani kullanacaksa zaten kullanır yani. Daha sonra kalkıp ya işte kullandın mı? Neden kullanmadın? Ya da bilmem işte daha ne yapabilirim ki? Yani kimseye zorla da Yavuz Hocam tabii ki şey yani ürün kullandıramam ama yani sadece tavsiyeyle falan da olmuyor yani. Bunlar yürümüyor. Yavuz Hocam yani bilmiyorum yapılabilecek hala daha bir şey var mı? Arkadaşlar bu konuyla ilgili şimdi bizim mesleğimiz temelde bir tavsiye ticareti yapıyoruz. Bunun ismi çok katlı pazarlama diyebilirsiniz, network marketing diyebilirsiniz. İsminin ne olduğu çok da önemli değil. Temelde değişmeyen bir şey var. O da bizim bir tavsiye ticaretinde olmamız, kullandığımız, memnun kaldığımız, faydasına inandığımız, sonuçlar aldığımız, sonuçlar gördüğümüz, yaşam kalitemize yardımcı olduğunu gözlemlediğimiz, başka insanların yaşam kalitesine yardımcı olduğunu gözlemlediğimiz, bununla ilgili hikayeler dinlediğimiz, ondan sonra gözlerimizle bazı insanlar gördüğümüz, yani insanların yaşamında değişimleri gözlerimizle gördüğümüz çok sayıda tabii ki hikaye var. Süre uzadıkça, zaman ilerledikçe bu hikayelerin sayısı artıyor. Bir hikaye arşivine dönüşmeye başlıyorsunuz.
Bir defa zamana biraz şans, zamana biraz fırsat tanımak lazım. Yani çok acele etmemek lazım bu konuyla ilgili. Bu birincisi. Zaman içerisinde bir defa ürünlerinizi düzenli kullanmanız çok önemli. Disiplinli bir şekilde kullanmanız çok çok önemli. Bu birincisi. İki, belki de bu videoda sorunuza yanıt olacak olan şey şu. Çünkü bu durumda olan çok kişi olduğuna ben inanıyorum. Yani ya tavsiye ettik işte hocam. Yani daha ne yapabilirim ki yani? Yani yakasına mı yapışacağım? Tabii ki yapışmayacaksın. Yalvaracak mıyız hocam yani? Hayır, tabii ki yalvarmayacaksın. Rica mı edeceğiz yani? Rica minnet mi kullanmasını isteyeceğiz? Hayır, tabii ki onu da yapmayacaksın. E, bu şeyde, bu meslekte, tavsiye ticaretinde benim gördüğüm şeyler de yani bu ticareti yapmayı düşünen, yapmak için adım atmış olan insanların da e, bazı şeyleri daha doğru yapabileceğine inanıyorum. Ya da eksikleri olduğunu düşünüyorum. Bu hepimizde vardır. Bende de vardır. Yani hiçbirimiz tam değiliz, mükemmel de değiliz ama. Şimdi insanlar sadece tavsiyeyle falan, evet insanlar ürün kullanabiliyor. Her zaman olmayabiliyor bu. Ama sonuçlar gelebiliyor tavsiyeyle. Ben yani bunu biraz daha tavsiyenin şiddetini biraz daha arttırabilirsiniz. Nasıl? Ya, yüksek sesle mi bağıracaksın? Hey falan yani ondan sonra işte hayır, hayır öyle bir şey tabii ki yapmayacaksın. Şimdi şeyin arasında, muhabbetin arasında bir insana tavsiyede bulunmak farklı bir şey. Bir de insanların ya da aynı kişinin ilgisini bir şekilde odağını kendi üzerine toplayıp bana bir yarım saat ayırır mısın demek kısaca ve ondan sonra seninle konuşmak istediğim önemli bir şey var. Sana göstermek istediğim önemli birkaç görsel var. Senin senin menfaatine, senin iyiliğine olabilecek olan bir şeyler bu diyebilmek. Ve ondan sonra önce ilgiyi yakalamak, yani önce şu hareketi yapıyorsun kısaca, tamam mı? Şşt, baksana bir saniye dediğinde bir anda ilgi odağı haline gelirsin o anda. Ve ondan sonra sana bir şey anlatmak istiyorum. Senin menfaatine bir şey anlatmak istiyorum. Bazı şeyler göstereceğim sana. Beni dinler misin? Dediğinde insanlar genellikle sana tabii ki diyecektir. Neden? Arkadaşlık hukukunuz değil. Anlattığım gibi tabii olmayacak. Ama şeyin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yani normalde arkadaşınla çay kahve oturmak için bir araya gelmişsin. Orada laf arasında böyle bir ürün var sana da tavsiye ederim. Aa nedir o neyin nesi bu? Şöyledir böyledir birkaç cümle, ondan sonra tamam bakarız daha sonra.
Biraz suya yazı yazmak gibi bir tavsiye açıkçası. Yani tavsiye bir defa ürünleriniz şüphesiz kesinlikle network marketing'e konu olan bir ürün, her zaman söylüyorum. Yani aklı başında bir firmaysa gerçekten ürünleri zaten çok iyidir. Bakın, iyi demiyorum. Ürünleri çok iyidir. Yani biz ona mükemmel eksi yani şey hatta yani mükemmel eksi bir bile kabul edilemez. Neden? Çünkü tavsiyeye konu bir ürün mükemmel eksi birliği bile kabul etmez. Son derece kaliteli olmalıdır ve pahalı olabilir ama hiçbir şekilde sizin şeyi yani yüzünüzü kara çıkartmayacak bir ürün olmalı. Tamam mı? Yani muhabbetin arasında bir şeyi tavsiye ederim demek çok zayıf bir tavsiye türüdür. Çünkü muhabbetin arasında bir şekilde geçiştirilir arkadaşlar. Bir şekilde o durum gelir. Ondan sonra bir daha tavsiye gücünü kaybedersin. Bunun yerine biraz daha yavaş bir proses, daha yavaş kabul ediyorum. Daha yavaş, biraz daha zaman alıcı bir proses kabul ediyorum, doğru. Ancak çok güçlü bir prosesi kullanabilirsiniz. Yani size bunu şey yaparım, bunu tavsiye ederim. Nedir o? Sunum. Sunum dediğimiz şey görüşmenin disipline edilmiş şeklidir. Disipline edilmiş görüşmeye ben sunum ismini veriyorum. Tam teşekküllü bir sunum. Nedir bu? Bir videodur. 15 dakikalık bir sunum videosudur. 10 dakikalık bir sunum videosudur. 25 dakikalık bir süresinin ne olduğu çok da önemli değil. Gerçekten önemli değil. Buradaki en önemli şey şu: arkadaşından bir saati sana, kaliteli bir saati sana ayırmasını istemek. Rica dahi edebilirsiniz. Seve seve verecektir. Çünkü onun menfaatine bir şey paylaşacaksınız. Yani biz hani reklam, davet vesaire anlatıyoruz ya. İşte ajanda yapın diyoruz vesaire. Yani yapabilirseniz tabii ki çok güzel ama yani Allah'ın emri mi? Hayır, değil. Tabii ki. Sonuçta bir arkadaşınıza bir tavsiyede bulunacaksınız biraz sonra ya da işte ertesi gün, yani bir araya geldiğinizde ondan bir yarım saat istiyorsunuz ama odaklı bir yarım saat istiyorsunuz. Ne yaptınız? Dikkat edin. Dikkat çektiniz önce. Seninle paylaşmak istediğim bir konu vardı. Senin menfaatine, senin iyiliğine, senin faydana. Bunu milyonlarca farklı yaklaşım şekliyle dile getirebilirsiniz. Yani illaki Yavuz Bağcı'nın söylediği reklam davet videolarımı falan izleyin. Yani büyük ihtimalle konuştuğumda insanlar şey diyor çünkü: "Ya Yavuz Hocam, sizin bu söylediğiniz cümleler bana oturmuyor." Tamam, sana oturanları yap. Ama yap. Yani kalkıp ayaküstü Ayaküstü tavsiyeyle bu arkadaşlar olmaz. Bakın daha yavaş bir türü, daha yavaş bir aksiyon türünü size söylüyorum. Daha odaklı. Yani ayaküstü 100 kişiye ayaküstü tavsiye etmektense gerçekten odaklanmış bir sunum şeklinde arkadaşlarınızdan bir saatinizi size bağışlamasını isteyerek odaklı bir şekilde oturup şöyle Zoom'da olabilir bu veya birebir bir çay kahve içimi süre içerisinde olabilir. Arkadaşına misafirliğe gitmişsindir vesaire. Yani oturursun, bir sunum videosu vardır. Arkadaşım bak, seninle bir sunum videosu izleyeceğiz. Senin menfaatine konu ilgini çeker, ilgini çekmez. Ona ben bir şey diyemem. Gerçekten bir şey diyemem. Ona sen karar verirsin. Ancak sana benim bir önerim olacak, bir tavsiyem olacak. Yalnız bu tavsiyeyi böyle ayaküstü yapmak istemiyorum. Değerini düşürmek istemiyorum. Sana da olası bir zarar vermek istemiyorum. Doğru. Yani ayaküstü bir tavsiyede bulunmak suretiyle arkadaşlar insanlara ben zarar verdiğinizi düşünüyorum. Zarar vereceğimizi düşünüyorum ayaküstü. Neden? Çünkü belki 3 yıl sonra birisi oturup ona aynı ürünle ilgili etraflı bir sunum yaptığında ya da aynı fırsatla ilgili etraflı bir sunum yaptığında bu arkadaşımız daha sonra çıkacak ve şunu diyecektir ya da derse ne yaparız? Yavuz bana bunu 3 yıl önce eğer aynen şu an senin anlattığın gibi bir sunum videosuyla adam gibi anlatmış olsaydı ben 3 yıldır bu ürünleri kullanıyor olurdum. Kim bilir belki de ticaretini de yapıyor olurdum ve yaşam kalitemi çok ciddi bir şekilde değiştirmiş olurdum. Ancak Yavuz bana sadece arkadaşım böyle böyle bir firma var, böyle böyle bir ürün var, tavsiye ederim dedi ve geçti gitti, olay orada kapandı. Şimdi soru şu, benim bu yaklaşıma verebileceğim bir cevap var mı? Arkadaşlar benim yok. Yani bu yaklaşım, böyle bir yaklaşımda bulunursa arkadaşım, ben bu yaklaşıma bir cevap veremem. Verecek bir cevabım yok. Sadece ve sadece haklısın derim. Başımı öne eğerim. Ondan sonra giderim evde kendi kendimle kendi hesaplaşmamı yaparım. Kendi kendimle baş başa kalırım ve derim ki Yavuz sen ne yaptın? Sen bir tavsiye ticaretindesin. Doğru. Tavsiye ticaretinde olman demek insanları önüne gelene arkadaşım tavsiye ederim, sana da tavsiye ederim, sana da tavsiye ederim, sana da tavsiye ederim, sana da tavsiye ederim demek değil. Belki biraz daha yavaş, belki adımlarımı biraz daha yavaşlatırım ama odaklı bir tavsiye ve disipline edilmiş bir yaklaşım şekliyle tavsiye ederim. Otururum, videoyu birlikte izlerim. Derim ki arkadaşım bu ürünleri kullanırsın, kullanmazsın.
Ona ben bir şey diyemem. O senin kararın. Benim vazifem, benim üzerime düşen sorumluluk bildiğim bir şeyi, faydasına inandığım bir şeyi, bunun için zaman yatırımı yapmış olduğum, kamplara gitmişim çünkü. Zaman yatırımı yapmışım, online eğitimlere katılmışım. Efendime söyleyeyim sayısız eğitimlere katılmışım. Faydasını biliyorum. Sayısız insan hikayesi dinlemişim. Ürün hikayesi dinlemişim. Efendim insanların kendilerine bir ek gelir, hatta ve hatta full time gelir oluşturmuş olduklarının şahidi olmuşum. Bunu direkt görmüşüm. Bunu seninle paylaşmak istedim. Ve o yüzden dolayı hakkını helal et. Bir saat senden rica etmemin sebebi buydu. Bunu sana tavsiye ederim. Şimdi tavsiyeni yap. Ama dediğim gibi disipline edilmiş bir şekilde tavsiyeni yap. Yani bu diğer şey gibi o gerçekten bir faydasını gördüyseniz, gerçekten faydasına inanıyorsanız bunu oturup bu şekilde tavsiye edin. 100 kişiye sana da tavsiye ederim, sana da, sana da, sana da, sana da, sana da demektense oturup 10 kişiye odaklanmış gerçekten bir sunumla tertiplenmiş sunum ile <clears throat> sunum videosu ile disipline edilmiş bir şekilde sunum yapılmasını her zaman tercih ettim, tercih ederim. Size de tavsiyem bunu bu şekilde yapmanızdır. Bu sunuma vereceğin, ya Yavuz Hocam yani o da çok zaman vesaire. Burada eğer bunun bir zaman kaybı olduğunu düşünüyorsanız eğer elinizde bulundurduğunuz değerin arkadaşlar nasıl bir değer olduğunu henüz anlamamışsınız diye düşünürüm. Bunu lütfen siz de düşünün. Ben öyle olduğunu düşünüyorum çünkü. Gerçekten, gerçekten şirketinizin sunduğu değer, ürün ve veya imkanlar her neyse insanların yaşam kalitesini arttırmaya yönelik bir mesleğimiz var çünkü bizim. Buna gerçekten inanıyorsanız ürünlere ve veya şirketinizin sunduğu ve veya takımınızın sunduğu hizmetlere, insanların hayatlarında yaptığı pozitif etkiye gerçekten büyük harflerle yazıyorum, kocaman, gerçekten samimi, gerçekten inanıyorsanız, yapmacık değil, mış gibi değil, yani mış gibi yapayım da buradan da para kazanırız vesaire, para kazanılıyor o işlerde falan şeklinde değil. Gerçekten inanıyorsanız, yani ürün ve veya sunduğu hizmet, ürün ve veya fırsat hangisi ise Gerçekten inanıyorsanız, samimi bir şekilde, samimiyseniz bu konuyla ilgili lütfen gidin ve bunu insanlarla ayaküstü, suya yazar gibi değil, mıy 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 böyle konuşarak falan değil. Gerçekten arkadaşınızdan bir saat rica edin. Kaliteli bir saat olsun. Kafe köşesinde oturup sigarayı yaktığı garsonlarla bilmem neyi işte orada arka planda gürültünün olduğu bir ortam değil. Gerçekten sessiz bir ortam. İş yerinde olan olduğu bir ortam değil. İkide bir içeriye birisinin girdiği, bir şey sorduğu, ettiği vesaire ya da ne bileyim amirinin çağırdığı veya kendisinin astı olan birisini çağırdığı işte çay götür getir bilmem yani gibi bir ortam değil. Tamamen bir saat, tamamen sana, senin söyleyeceklerine, senin ona göstereceklerine odaklanabileceği bir saati isteyin arkadaşlar. Bir saat isteyin. Oturun ve videoyu birlikte izleyin güzelce. Arkadaşınız da, arkadaşım seninle birlikte bir video izleyeceğiz. Yani ben hep böyle yaptım. 12 senedir de bunu yaptım. Ve ondan sonra da tavsiyem. Arkadaşım tavsiyemdir. Aa güzelmiş ya, deneyelim biz de. Ne? İşte o zaman durum biraz değişik oluyor arkadaşlar. Yani odaklanmış bir saatini istediğinizde arkadaşınızda emek verdiğinde, o da zaman yatırımı yaptığında, emek yatırımı yapıyor sonuçta. Bir fedakarlıkta bulunuyor ve şunu diyebiliyor size. Ben de bir sipariş vereyim, ben de bir deneyeyim bakayım ya şu ürünlerden. Bunu diyebiliyor. Arada ne kadar fark var görüyor musunuz? Yani muhabbetin arasında arkadaşım şöyle şöyle bir ürün var sana da tavsiye ederim, sana da, sana da, sana da, sana da demek ayrı bir şey. Bir de oturup evet biraz emek istiyor, biraz emek istiyor. Evet zaman yatırımı yapmak istiyor. Biraz doğru. Yavaşmış gibi görünüyor. Kabul ediyorum doğru. Yavaşmış gibi görünüyor. Yanıltıcıdır. Ancak zamanla yavaşça hızlanır. Çünkü kopyalanır. Tekrar ediyorum. Yavaş başlar. Bu işin en büyük şeytanlarından bir tanesidir bu. Düşünce şeytanı. Yani seni vizyonunu, geleceğini inşa etmekten alıkoyan en önemli şeytanlardan bir tanesidir. Başlangıçta çok yavaş başlar. Sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi görünür.
Daha sonra yavaş yavaş hareket başlar. Hareket yavaş yavaş momentuma dönüşmeye başlar. Ve ondan sonra da dikkat edin cümleye. Bakın şeyde de gösteriyorum. Yavaş yavaş sonra yavaşça hızlanır. Yavaşça hızlanmak kelimesine dikkat arkadaşlar. Ve momentum kazanır. Daha sonra. Başlangıçta hiçbir şey olmuyormuş gibi gelir. Seni belki de usandırır. Yani Allah'ım nasıl olacak falan dersin. Hiçbir şey olmayacak gibi gelir. Orada imdadına yetişecek olan şey bir, hayallerin, iki, inancın, üç, sponsorların. <clears throat> Senden önce o yolculuğu yaşamış olan birisi veya birileri. Mutlak surette aç telefonu ve konuş. Dertleş. Yapıyorum, olmuyor, zayıf gidiyor, bilmem ne oluyor vesaire. Senden önce Nasrettin Hoca eşekten düşmüş değil mi? Doktor çağırın demişler. Demiş doktor değil. Doktor istemiyorum ben. Bana daha önce eşekten düşmüş olan birisini getir. Yani daha önce eşekten düşmüş olan birisi varsa senin orada hem dert ortağın olur bu yolculukta, ondan sonra şeyini, ticaretini inşa ederken senin böyle birisine ihtiyacın var. Tamam. Yani bu insanlar var. Yeter ki kendi kendine bazı senaryolar üretip böyle umutsuzluğa kapıldığın durumlar falan olur. O hepimize olmuştur zaman zaman. Yeter ki kendi kendine baş başa kalmayacaksın o anda. Hemen arayabileceğin birisi olması lazım ve o bir kişi daha önce bu durumu yaşamış olan birisi olması seni çok rahatlatır. Tamam mı? Yavaş başlar. Bu işin en büyük şeytanlarından bir tanesidir. Sakın uyma şeye. Yani gerçekten olmayacakmış gibi gelir. Gerçekten artık ona inanmaya başlarsın. Biliyorum. Yavaş başlar biliyorum. Kopyalanmaya başlar daha sonra kopyalanmaya başladıkça yavaş yavaş yeni ürün kullanıcıları gelmeye başlar, yeni siparişler gelmeye başlar, yeni ürün hikayeleri ortaya çıkmaya başlar. Ya Yavuz Hocam bizim komşu arkadaş komşu da sordu ürünleri, ona da anlatabilir miyiz? Ya Yavuz Hocam iş yerinde arkadaşlarım var, onlar da gördü, sordu. Ondan sonra ona da anlatabilir miyiz? Ya Yavuz Hocam şöyle böyle derken yavaş yavaş kopyalanmaya başlar.
Ondan sonra 1 derken 2 olur, 2 4 olur, 4 7 olur, 7 10 olur. Bir anda 2 4 8 gibi böyle mükemmel bir geometrik artışla tabii ki gitmez. Ona inanacak kadar tabii ki saf değilim. Sizler de değilsiniz. Tam bir kopyalama gerçekleşmez. %100 kopyalama gerçekleşmez ama %1 bile bir kopyalama sonuçta kopyalamadır ya da %2 bir kopyalama geometrik artış demektir. Sonuçta eksponansiyel büyüme demektir. Bunu da bilin. Dediğim gibi eğer iyi bir firma ile çalışıyorsanız, iyi bir ürün grubu ile çalışıyorsanız, firmanızın imkanları, ürünlerinizin gücü, sisteminizin gücü mevcut durumda varsa, bugüne kadar sonuçlar üretmişse özellikle, dolayısıyla geriye kalan tek şey var. Samimi bir şekilde bir arkadaşınızla samimi bir şekilde gerçekten oturup tavsiyeyi bu şekilde yapmanız. Videoyu falan güzelce izleyip, yani açık büfeyi önüne açıp ondan sonra arkadaşım tavsiye ederim demek, ondan şeyden sonra yani sunumdan sonra tavsiyelerimde. Arada büyük fark var arkadaşlar. Daha yavaştır biliyorum ama bunu tercih edin. Başlangıçta yavaştır biliyorum. İşin şeytanlığı buradadır. Yani işin içindeki şeytandır. Seni hayallerinden alıkoymak isteyen, seni uzaklaştırmak isteyen şeytan buradadır. Ya da olduğu noktalardan bir tanesidir bu. Tamam mı? Sakın uymayın. Sakın. Doğruları yapmaya devam. Doğruları doğru bir şekilde yapmaya devam. Ve temponuz günde bir sunum olmalı. Az önce söylediğim o sunum günde bir. Günde bir arkadaşınızdan, arkadaşım minimumda. Yani eğer ki zamanınız, ne bileyim yani durumunuz, haliniz, vaktiniz zaten yani zamanınız vardır. O zaman günde 2, günde 3, günde 4 belki. Ama ben her zaman bu işin temelinde part-time yapılması gerektiğine inanan birisiyim. Part-time başlanması gerektiğine inanan birisiyim. Yavaşça belki biraz daha, yalnız süreklilik yasası hiç çiğnemeden her gün bir sunum, her gün tavsiye, tavsiye, yavaş yavaş deneyelim biz de, biz de alalım, biz de bir deneyelim bakalım, biz de bir görelim bakalım, ürünler nasıl, işe yarıyor mu, anlatıldığı gibi vesaire gibi yavaş yavaş bu diyaloglar artmaya başlar.
Ve farkında bile olmazsınız. Yavaş yavaş ticaretiniz mayalanmaya başlar. Neden? Çünkü hikaye sayısı arttıkça, ürün hikayesi sayısı arttıkça, ürün kullanım, insanların yaşam kalitesi üzerindeki etkileri sayı artmaya başladıkça yavaş yavaş mayalanmaya başlar. Yoksa ilk etapta baktığında Nasrettin Hoca gibi yine böyle göle maya çalma şeyi gibidir yani. Yoğurt ya tutarsa falan der ya hoca. Tutar arkadaşlar, tutuyor. Yeter ki süreklilik yasası ve tavsiyeyi disipline edilmiş bir şekilde yapmak. Ayaküstü değil. Asla. Her zaman söylüyorum. Biz görüşme yapma fikrini pazarlarız. Görüşme sunum videosunu izleme fikrini pazarlar. Sunum videosu ürünü kullanma fikrini pazarlar. Tüm bu sürecin en başında sen kalkıp ürünü pazarlamaya çalışırsan olmaz. Üçüncü şahıs, third party tools dediğimiz İngilizce, İngilizler öyle der. Third party tools, yani senin dışında üçüncü şahıs araçlar, sistemin araçları yapması gerekiyor pazarlamayı. Sen değil. Bunu anlamamız gerekiyor. Sen arkadaşınla bir araya gelme fikrini pazarlarsın arkadaşına. Çok kolaydır. Oturalım konuşalım, seninle paylaşacağım önemli bir konu vardı. Basittir. Sen görüşme yapma fikrini pazarlarsın. Görüşme, sunum videosunu birlikte izleme fikrini pazarlar. Sunum videosu da ürünü kullanma fikrini ve veya neden olmasın birlikte bu ticareti inşa etme fikrini ve veya yaşam kalitemizi topyekün hep beraber rise together, topyekün yaşam kalitemizi arttırma fikrini pazarlar. Sen değil, ben değil. Üçüncü şahıs araçlar. Nedir? Bir sunum videosu. Sunum videosu. Seninle tartışabiliyor kişi ama sunum videosuyla tartışamaz. Sistem dediğimiz şey budur. Sistem dediğimiz şeyi anladığınız an her şey çok kolaylaşıyor. Ve işin mekaniği çok basit aslında. İşi zorlaştıran her zaman insan evlatlarıdır. İnsan dediğimiz insan faktörü, işin içine insan girdiği zaman sistem hep bozulma eğilimine doğru. Yani senin görevin her zaman oyun disiplinini korumaktır. Oyunu oynama disiplini. Az önce söylediğim gibi o pazarlar vesaire. Bu oyunu oynama disiplini. Her gün bir sunum disiplini gibi. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur.
Yorumlarınızı videonun altına yazarsanız eğer faydalı oldu olmadı ya da hangi konuyla ilgili zorlanıyorsanız bunu da yorum olarak videoların altına yazın. Videoları diyorum, yorumları okuyorum ben belli dönemlerde ve ondan sonra da o yoruma istinaden özel videolar da çekiyorum. Çünkü güzel kaynaklar veriyorsunuz bana, fikirler veriyorsunuz. Ve o fikre istinaden video çekip yine yorumunuza cevaben senin için bu videoyu çektim şeklinde de dönüşler yapıyorum. Belki görmüşsünüzdür videoların altında. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Güzel bir pazar günü olsun.